Bakın bu videoyu çekmek için şu an sıfırdan bir hesabı bir saattir kasıyorum. O yüzden bu videoya like ve yorumlarınız çok önemli. Bu video bir saatten fazla sürede çekilmiştir, bunu söyleyeyim. Neyse hemen videomuza geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Manyak Çılgın efsane video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte sizlerle beraber Roblox'ta Festival Event'in ikinci partıyla karşınızdayım. Oyunda ikinci etapta olarak Grand Prize hediyesi BODYGUARD, ee, böyle güzel bir tane omzumu takabileceğiniz bir BODYGUARD heykeli veriyor. Bunu almak çok basit. Öncelikle ben bunun ilk videosunu çekmiştim. Bayağı sevildi. Güzel bir ilgi de aldı bu kanalda. Bu yeni kanalımız bin abone olmak üzere, abone olmayı, abone olmayı, videolara like atmayı, yorumlara yorumlar atmayı unutmayın öncelikle. Şimdi hemen başlayalım. Geçen videoda hatırlarsanız sizlere bu üç eşyayı nasıl alabileceğinizi sizlere göstermiştim. Şimdi de Grand Prize hediyesini nasıl alabileceğinizi sizlere göstereceğim. Çok kolay, sadece birkaç dakika video izleyerek alabiliyorsunuz. Birazcık da zor ama cidden ben size gösterdiğim taktik sayesinde bayağı kolay olacak, merak etmeyin. O yüzden hemen başlayalım. Ama videomuza başlamadan önce arkadaşlar bu tarz videonun devamı için ve bu tarz video desteklemek amaçlı hemen şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve de bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Çünkü bu yeni kanalımın sizin desteklerinize ihtiyacı var bu kanalın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi arabaya bindik. Buradan abi şöyle dümdüz gidiyoruz ve öncelikle birkaç yere uğramamız lazım. Ama hani bu kadar da olmaz ya. Hani gözünü seveyim. Aha. Ya köprüden geçemeyen araba mı olur ya? Neyse, reset çekin abi. Siz sıfırdan başlayın ve ilk olarak şuradaki kulüp Monşu'ya gelmeniz lazım. Evet, Kulüp Monşu, evet çok basit, sadece Kulüp Monşu'ya gitmeniz lazım. Bakın ben buradan gidebilecek miyim? Umarım gidebilirim bu arada. Uyuz olurum yoksa gidemezsem. Kulüp Monşu, bu arada bu event yapmak için önceki event videosunu izleyip oyunu bitirmeniz lazım arkadaşlar. Yoksa yapamazsınız. Haberiniz olsun yani, sonradan söylemedi demeyin. Şimdi buradan giriyoruz ve burada bir yerde bakın e, abi burada tam burada bir yerde tam şurada falan olması lazımdı ya. Ters hatırlamışım. Sol taraftaki odaya girip buradan öncelikle bu köpekle konuşmamız gerekiyor. Köpekle konuştuk ve bir puanımızı aldık. Şimdi ikinci köpekle konuşmak için kulüpten çıkıyoruz ve hemen kulübün sağında bir köpecik daha var. O köpekle konuşmamız gerekiyor. Gayet gayet güzel bir event. Şimdi öncelikle buradan girip diğer köpekle de konuşuyoruz ve bir puan daha alıyoruz. Ondan sonra önceden satın almış olduğumuz botla A bölgesine, arkasından da C bölgesine gitmemiz gerekiyor. Ya da B miydi orası tam hatırlamıyorum. O bölgelere gitmemiz lazım. O yüzden hemen bota biniyoruz ve öncelikle A bölgesine hemen gidiyoruz. A bölgesi miydi acaba diye düşünüyorum ama B de olabilir. B'ye de gidebilirsiniz önce. Hatta B'ye gidelim mi önce? Tamam, önce B'ye gidelim. Size hangisi yakınsa önce oraya gidin arkadaşlar. Fark etmez. Şimdi botumuzu buraya bıraktık ve hızlı bir şekilde şuradaki parkuru yapmamız lazım. Evet, buralardan hızlı bir şekilde geçip şurada e, bakın abi şöyle göstereyim. E, şurada bir tane mağarada bakın giriş var, mağara girişi var. Oraya girip içerideki adamla konuşmamız gerekiyor. Onu kurtarmamız gerekiyor yani. Onu kurtaracağım.
Onu ben kurtaracağım ya da siz kurtaracaksınız. Bizden başka kimse kurtaramaz. Şöyle hızlı bir şekilde parkurumuzu yapalım. Buradan hop buraya zıplayalım, direkt kısa yol yapalım. Ve görüyorsunuz abi, küçükler müçükler, parkurlar markurlar, sakın düşmemeye dikkat edin. Düşerseniz yoksa cidden bayağı uzun sürüyor. Ben yanlışlıkla mal gibi düşmüştüm bir kere, o yüzden biliyorum. Hemen mağaranın ışıklı kısmına gelip buradan sola devam ediyoruz. Hemen kafamızı şöyle sağa çevirdik. Birazcık sağdan devam ettiğimizde burada la, ha, burada bir tane daha parkur var, evet unuttum. Ee, buradan böyle devam ediyoruz ve hop buraya gelip şuradan şöyle devam ederek direkt geçebiliyoruz. Hiç oraya falan uğraşmayın. İstiyorsanız parkur da yapabilirsiniz. Buradan Bu, bu arkadaşla E'ye basıyoruz. Completed dedi ama henüz bitmedi. Oyunda bir tane U I hatası olduğu için script'ler kötü yazmış scriptleri, yani pek uyumlu değil. Completed diyor ama bakın eşyayı henüz almadık. Son bir tane daha görevimiz var. Hemen buradan şöyle sol taraftan devam edip e, gemiyi park ettiğimiz yere gitmemiz lazım. Şöyle hemen gemiyi park ettiğim yere ben bir gideyim. Bot da bayağı hızlıymış bu arada. Hani bot değil gerçi. Bu bot mu oluyor? Yat, yat değil bu da, bot da değil gibi. Yani büyük bir bot diyelim biz buna. Yüz hızıyla hızla devam edip şöyle hafif sola kırıyoruz arkadaşlar. Şurada bir tane parkurumuz var, onu bitirmemiz lazım. Hatta direkt şöyle size yerini göstereyim ben. Böyle hop şöyle buraya park ediyoruz. Bu arada direkt durdu ha, ben oyun falan donuyor sanıyorum böyle durduğunda, kafayı sıyırıyorum. Yani başlangıç yazan kısımdan şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar dağın yukarısına çıkmamız lazım. İsterseniz siz parkuru yapın ama parkuru yapmanız gerek yok. Normal böyle zıplayarak da çıkabiliyorsunuz ve burada abi gördüğünüz üzere yukarıda bir tane insan var. Bu insanla konuşmanız lazım. Bu arada bu insan bazen lava falan düşebiliyor. Bakın buralara düşebiliyor. Eğer buralara düştüyse hiç parkuru yapmayın. Direkt direkt abi lava atlayıp dümdüz yürüyün. Aşağıdaki insanla konuşun. Yapmanız gereken tek şey o. Şimdi şöyle parkuru bitiriyorum ve bu insana da gördüğünüz üzere konuştum. Completed dedi. Okey dedik ve abi bakalım. Eşyamız gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde geldi. Sağ aşağıda da badge'imizi verdi ve mükemmel bedavaya bir eşya da almayı başardık. Bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız hemen şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve de bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Çünkü bunları yaparsanız beni büyükle çok çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz diyorum. Bu yeni kanalımız, abone olmayı unutmayın. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.